Bugün dünya gözlerini Amerika'nın kuzey ucuna, Alaska'ya çevirdi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin yedi yıl aradan sonra ilk kez yüz yüze bir araya geliyor. Tarihi zirvenin tek gündem maddesi Rusya-Ukrayna savaşı. Görüşme yalnızca iki lider ve tercümanlarıyla gerçekleşecek. Heyetler yok, protokol minimumda. Bu da görüşmenin hem son derece doğrudan hem de kapalı kapılar ardında geçeceği anlamına geliyor. Putin açısından bu zirve bir zafer ihtiyacının gölgesinde. üç yılı aşkın süren savaş, Kremlin için artık siyasi miras meselesi. Moskova'nın masadaki öncelikleri belli. Hali hazırda hak iddia ettiği dört Ukrayna bölgesinin tam kontrolü, Kiev'in kalıcı tarafsızlığı ve ordusunun sınırlandırılması. Kremlin, Trump'ı bu koşulların barışa giden en hızlı yol olduğuna ikna etmeye çalışacak. Ukrayna ise bu görüşmeye temkinli yaklaşıyor. Kiev öncelikle ateşkes ve ardından güvenlik garantileri istiyor. Ülkenin yeniden inşası için tazminat talebi de gündemde. Ancak asıl endişe Trump'ın Putin'le A B D Rusya ilişkilerinde normalleşmenin cazibesine kapılarak Ukrayna'nın uzun vadeli güvenliğini ikinci plana atması. Trump cephesinde ise tablo farklı. Göreve geldiğinden beri savaşı hemen bitireceğim söylemini yineleyen Trump bu görüşmeyle hem seçim vaadini yerine getirmek hem de kendisini usta müzakereci olarak yeniden konumlandırmak istiyor. Onun için Alaska'da Putin'le el sıkıştığı bir kare siyasi mesaj gücü yüksek bir an olacak. Geçtiğimiz günlerde Ermenistan ve Azerbaycan arasında yaşanan çatışmalarda tarafları masaya oturtması onun açısından imajını pekiştiren adımlardan biri olmuştu. Zirvenin nerede yapılacağı da tesadüf değil. Alaska bin sekiz yüz altmış yedide Rusya'dan A B D'ye satılmış, iki ülke arasında hem coğrafi hem tarihsel bir köprü. Bugünse Arktik'teki stratejik rekabetin tam ortasında ve bugün bu soğuk coğrafyada verilecek sıcak kararlar sadece savaşın değil, küresel dengelerin geleceğini de belirleyebilir.